Arkadaşlar hava niye bu kadar sıcak? Terliği basıyorum. Terlik yanıyor. Yapışıp kalıyor. Allah Allah. Arkadaşlar biz Adana'da yaşıyoruz. Yanıyor abi. Burası sıcak. Abi Adana falan gelmeyin. <laughs> Gelmeyin lan. Yanıyor. Yani yanmaş diyen gelsin. Güneş açtı zaman kışlar. Düt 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 düt. Evet arkadaşlar, hava kırka yakın. Çok sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Ve aşırı sıcak da. Terliği atıyorum, yapışık kalıyor. Allah. Acaba İstanbul bu kadar sıcak mıdır? Ama ya İstanbul bence şu an yirmi sekiz vardır. Boydan. Ay her kişi boydan. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Hoşça kalın, mutlu kalın. <laughs> Adana yanıyor. Evet yanıyor. Adana yanıyor. Hatta bir Adana yanmayın. Uyarı, uyarı. <laughs> Ay ben ay ben verdim valla. <laughs> Hadi bay bay. Yanıyoruz. Adana. Bay bay. Oğlum kapatsana. Arkadaşlar baga girdik. Adana sıcak. Suyu göstersem zaten kimse gelmez. Abi cidden vay ay. Başım baga girdi. Hoşçakalın.